Niye geldin Buse?
Gelmese miydim?
Ya dışarı falan çıksaydın.
Mert, abartıyorsun.
Ya ben artık sıkıldım artık ya.
Abartıyorsun. Tepkilerin çok abartı ve bunun farkında değilsin.
Sıkıldım. Seni 50 kere uyardım yani.
Ya uyardın, uyardım diyorsun.
Yansıyan yansımayan olarak ayrıldığı için.
Ben sana orada konuşalım diye kalkalım buradan diyorum.
Ya aynen konuşacaktın o zaman vardı dışarıda. Ben çok sıkıldım, haberin olsun.
Neyden?
Seni uyarmaktan, seninle tartışmaktan, ben buraya tartışma yaşamaya gelmedim.
Ben çok meraklıyım değil mi tartışmaya?
Seni uyardığım şeyleri dinlemiyorsun, umurunda da değil.
Uyardığın şeyleri dinlediğimde de bir önemi olmuyor ama en ufak bir şeyde sürekli olarak
Buse sen de sıkılmışsın ya. Bu senlik de geçeceğim bir şey, sen de sıkılmışsın. Bence hiç kendini kandırma.
bana yükseliyorsun.
Kendini kandırma.
Neyden bahsediyorsun? Evet tabii ki de sıkıldım.
Genel olarak sıkılmışsın. Aynen.
Tartışmak istemiyorum çünkü.
Tartışmaktan değil, sen başka şeylerden de sıkılmışsın bence.
Ay sen kafayı yemişsin.
Benim
Şey de yapalım. Böyle kardan böyle yapılıyor ya ev.
kardan adam.
Ondan yapalım.
Aa, neydi harbiden?
Adı neydi onun? Unuttum.
Ben de unuttum.
Garip bir adı vardı.
Tamam, kardan ev diyelim o zaman biz ona.
Kardan ev.
Kardan evi yaptık. Ondan sonra ama ilk başta biz sizi Kartopu Savaşı'nda yendik.
Hı hı. Hı? Niye biz yenmedik?
Aşkım kızımızla biz yeneriz.
Hı. Tamam, kızımız olsun ya ben bilerek kaybetmişim.
Ben tamam aynen, siz kızımız sen kızımız kazansın diye bilerek kaybetmişsin gibi. Yoksa hayatta kaybetmezdin zaten.
Yok. Hiç kaybetmem.
Hiç, hiç de bile.
Hiç.
Hiç kaybetmez misin?
Yok, kaybederim.
Ben de kaybettim.
Ben de sana.
Ben de sana. Aklımı kaybettim.
Hı.
Vallahi billahi. Ne oldu ben anlamadım ya.
Her yaşadığımız olumsuz şey sonrasında sen sıkılmışsın. Acaba kendi düşünceni bana yansıtıyor olabilir misin?
Ben sana bunu dün değil, ondan önceki gün de söyledim. Sıkıldıysan bana söyle diye yüz yüze konuştuk. Benim şu anda bana söylediğim lafları bana içeride geri veriyorsun. Ben sana dedim ki sıkıldıysan bana bunu söyle dedim.
Geri vermiyorum ki.
Ve sen de aynı şeyleri bana söylüyorsun şu anda. Diyorsun ki sen sıkılmış olabilir misin de bana söylüyorsun diyorsun. Ben de sana aynı şeyleri söyledim.
Çünkü o kadar çok söylüyorsun ki. Ben sana hiçbir zaman
Buse ben böyle hissediyorum. Var mı bir sıkıntı? Tamam, ben böyle hissediyorum. Ben böyle hissediyorum. Var mı sıkıntı?
evet.
Tamam, ben böyle hissediyorum. Böyle hissettiğim sürece de bu iş olmaz. Net. Çok net. Ne içeride ne dışarıda olmaz.
Sen zaten hep netsin. Ben anlamadım ki senin derdini.
Keşke sen de net olsan.
Derdin senin ilişki bitirmek. Mert, neyin netliğinden bahsediyorsun ki sen?
Ya
Tamam.
hı?
Tamam. Şampiyon tamam. <laughs>
Gerçekten bitti mi? Tamam, kendine iyi bak o zaman.
Sen de.
Hakkında hayırlısı olsun.
Sevinç.
Bay bay.
Ne oldu?
Diyorsun ya bana, sen bana böyle hissettiriyorsun. Ben sana böyle hissettirmem mümkün değil Mert. Ben senin yanındaki mutluluğumu sen görüyor olman lazım.
Ya Buse'cim orada kızlarla oturuyorum.
Hadi sen görmüyorsun.
Kızlarla oturduğum yerde bırakıp gidiyorsun. Dediğim belli değil.
Kızlarla oturduğun yerde
Aynen. Beyzalar geliyor, orada duruyorsun, bir anda gidiyorsun, beni işlerinde bırakıyorsun.
kahve var mı dedin, sıcak su için gittim.
Ya sıcak su almadan geldin. Açıp geldin.
Bağırma bana.
Bağırıyorum. Dert varsa gidebilirsin. Durmana gerek yok. Kendini açıklamana gerek yok. Ben netim. Anlamıyorsan bir şeyler gidebilirsin.
Ne konuda netsin? Bitsin mi istiyorsun?
Her konuda netim.
O zaman bana bunun netliğini söyle.
Bana bir daha bağırma.
Tamam. Sen de bana bağırma, ben de sana.
Tamam, bana bir daha sakın bağırma.
Sen de bana bağırma, ben de sana bağırmayayım.
Tamam, ben sana ses yükseltiyorum. Senin gibi bağırmıyorum.
Sen de bana bağırmayacaksın.
Tamam, bana bağırma.
Sen bağırıyorsun. Seninki de bağırma oluyor.
Gereksiz karşında senin kız arkadaşın yok.
Yok, senin de bağırma oluyor. Senin de erkek arkadaşın yok.
Tamam.
Söyle.
Sıkıldım Buse.
Tamam, bitsin mi istiyorsun?
Sen ne istiyorsun?
Bana atamazsın. Ben, bak sen her fırsatta bunu yapıyorsun.
Ben düşünmek istiyorum sadece.
Tamam, düşün o zaman sen. Ben aldım cevabımı.
Ya. Bahane arıyorsun işte diyorsun ya.
Düşünebilirim. Neyin bahanesi Mert? Düşünmek istiyorum diyorsun. Neyin bahanesinden bahsediyorsun?
Kendini açıklayamıyorsun bile ya.
Ben sana neyi açıklayayım? Ben burada insan gibi seninle konuşmaya geldim.
İnsan gibi mi konuşuyorsun?
Sen anlamıyorsun ki, yükseltiyorsun beni.
Yani anlamamışsın ya suçlarını, hala anlamamışsın ya yaptığın şeylerini.
Ya neyin suçundan bahsediyorsun ya? Kalkmışım gitmişim iki lavaboya.
Buse bu kaçıncı kez söyleyişim sana?
Bu mu? Kaçıncı kez? Bir kez söyledin bundan önce.
Lavaboya mı gitmişsin?
Bir kez söyledin.
Lavaboya gittin yani. Lavaboya gittin yani.
Yani
Yani insanlara lavaboya gittin diye mi lanse etmeye çalışıyorsun? Lavaboya mı gittin yani? Sana ben daha önce ne dedim? Ben oradayken dışarı çıkma kardeşim. Lavaboya gitmene kimse bir şey demiyor. Oraya çıkıyorsun. 5 dakika boyunca orada duruyorsun. Yediğin şeyi çok iyi biliyorsun. Sonra içeri geliyorsun şöyle. Lan ben zaten oraya 15 dakika geliyorum. Seni gördüğüm süre zaten kısıtlı. Her şeyi bırak orada kızların yanında.
ben dur Mert, sen burada otur.
Ben seni hiçbir zaman erkeklerin yanına bırakıp bir yere gitmem, bu bir. Sen sıcak su istesen bile gel derim.
Ha, sen buna takılmışsın. Seni kıskanmadım diye düşündün herhalde.
Ya benim kıskanman kısmanman umurumda değil. Bu saatten sonra inan hiç değil.
Aynen değil. Evet.
Net söylüyorum sana.
Hı hı. Tamam. Bu saatten sonra diye bir şey yok anladığım kadarıyla. O böyle söylediğine göre sürekli olarak. Okey, ben anladım, anlayacağım zaten.
Sen anca sen anlamazsın.
Emin ol, bu konuşmadan sonra çok iyi anladım.
Sadece tek anladığın kendi doğruların.
Yok. Yok yok, hayır, asla.
Kendini iyi göster.
Sen kendin bak yine yükseltiyorsun.
Bana bir daha sesini yükseltirsen harbi canını sıkarım senin. Çok ciddi söylüyorum.
Sıkıyorsun zaten.
Çok fena sıkarım canını.
Sıkıyorsun zaten. Ekstra bir şey yapmana gerek yok. Zaten sıkıyorsun. Çünkü şu an mutlu gibi mi görünüyorum? Zaten canımı sıkıyorsun.
Sen mutlu olacak bir şeyler bulursun, rahat ol. Çıkar bir şeyleri yakında.
Sana tek bir soru soracağım. Bana net, evet soracağım, net bir cevap vermeni istiyorum.
Soru sorma. Ben net bir cevap alamadığım için net bir cevap da sormuyorum sana.
Yo ya, sen net cevap eşek gibi alıyorsun da anlamamazlığa vuruyorsun.
Salak mısın, salağa mı yatıyorsun? Sesini yükseltmeye ne demek?
Yo, sen çok güzel alıyorsun.
Sesini yükseltmeye ne demek?
Yükseltmiyorum zaten şu an, gayet sakin konuşuyorum.
Şov yapacaksan kameraları orada, bana bağırma.
Eşek ya, kamera ya, ne alaka şovla, sen iyi misin? Sen iyi misin?
O zaman sesini yükseltme.
Adam gibi konuş, sakin konuş.
Sen beni yükseltiyorsun Mert, ben durduk yere mi yükseliyorum?
Sen yükseleceksen o zaman bana soru sorma. Kendi kendine konuş.
Topu hep niye bana atıyorsun? Yemiyor mu söylemeyi? Ha?
Ney, senden ayrılmaktan mı korkuyorum?
Evet, hayır korkuyorum değil.
Niye? Niye korkayım?
Korkuyorum değil, topu bana atmak, suçu bana atmak olur amacın.
Ney? Suçlu sensin.
Çünkü senin karakterin tam olarak böyle ya.
Şey mi? Hani ben ayrılmadım, Buse ayrıldı demek mi?
Hı hı. Evet, aynen öyle.
İyi de oradan çıkıp gelen benim. Bu saatten sonra bitti desen de ben mi bitirmiş olurum? Sen ben bitirmiş olurum. Senin bitirmiş olman bir şey değiştirmiyor.
Hı, tamam, o zaman söyle bana net bir şekilde.
Sen bitirme taraftarıysan net olarak konuşabilirsin. Ben kafa dinleme taraftarıyım.
Tamam, bu demek oluyor ki...
Belki bir şeyleri anlarsın diye.
Hı, tamam, okey.
Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Gitme dedin ya, bekliyorum kukuma kuşu gibi işte, ne yapacağım? Ne zaman git dersen o zaman gideceğim.
Gitmek istiyorsan gidebilirsin. Gitmek istiyorsan gidebilirsin. Beni niye dinliyorsun?
Şimdi eğitiyorsun ya beni.
Eğitecek olsam daha farklı şekilde eğitirdim eminim.
Hı hı.
Gel Buse içeri geçelim.
Hı.
Oraya. Oturalım biraz. Hadi gel.
O kadar egolu ki o sanıyor ki onlar yüzünden neden ben yerimden oluyorum. Onun takıldığı şey bu.
Ha. Evet.
Ben ki asla böyle düşünmedim. Ben de olayımıza neden şahit olsunlar? Hem onlar da konuşuyor.
Evet.
Sesler birbirine girecek, onların konusu bölünecek. Bizim konumuzu biliyor olacaklar. Ne gerek var diyerek düşünüp söylüyorum, bu teklifte bulunuyorum. Onun derdi onlar rahatını bozsun, ben niye bozuyorum? Anladın mı? Bu ego kısmını bir geçebilsem.
Evet.
Geçemiyorum ama. Ama sorsam değil. Ama maalesef ki var. Ve ben bunu aşamıyorum. Ben de egolu bir insandım hayatım.
Evet ama sen çok şey yaptın.
Ama törpüledim yani, anladın mı?
Evet, evet.
Törpülüyorum bazı yerlerde en azından. Tamam, ben demiyorum bak. Ben çok iyi alttan alıyorum ama alabildiğimi düşünüyorum. Bu ilişkide alttan alan biri varsa o da benim yani.
Sen çok iyi alttan. Sen çok iyi alttan alıyorsun.
Yoksa zaten çoktan bitmişti.
Çok.
Ya Ay Burcu biraz Ay Burcu içinde yaşamış olduğun şey olarak biliyorum. İç dünya.
Ben Ay Burcu ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum.
Yükselenin ne oluyor?
Bak açıklayayım.
Yükselen 30'dan sonra devreye giriyor diyorlar.
Evet, yükselen 30'dan sonra devreye giriyor diyorlar. Bir de yükselen senin dışarıdan gösterdiğin, yani dışarıdan insanlar seni evet öyle görüyormuş ama aslında sen asıl burcunun karakterini taşıyormuşsun.
Dış imajın.
Öyle biliyorum ben. Yani aslında ben mesela Kova burcuyum karakter olarak ama dışarıdan insanlar beni akrep kadını olarak görüyor. Yani akrebin özelliklerini taşıyormuşum gibi.
Ama içinde yaşamış olduğun burç?
Kova.
Kova.
Aynen.
Ha. Oha burcu o zaman karakterim ikizler, yükselenim aslan, ay burcunda yay.
Bir şey diyeyim mi? Hiç böyle bakmamıştım olaya ya.
Ben böyle bir insan değildim.
Biliyorum, ilk hafta da biliyordum seni.
Yapsam hani yaptığımda da değer bir şey görsem tepki tamam diyeceğim. Hani ama olmuyor, o da olmuyor. Yani niye yaptığım bir şey için beni, hani bana teşekkür etmedin. Ha, teşekkür derken yani dikkat etmişsin, sağ ol. Bak hani bugün çok mutlu oldum. Söylediklerimi dikkate alıyorsun, teşekkür ederim. En ufak bir gözden kaçmayla diyeyim. Yani dikkate almamak demiyorum bak. Gözümden kaçırdığım bir şeyin sonrasında ben seni hiç dinlemeyen, işte sana saygı duymayan biri oluyorum. Dinlediklerimde neden hiç takdir görmüyorum? Ben bunu anlayamıyorum zaten. Bir hata tüm doğruları götürüyor.
O öyle bakıyor. O öyle bakıyor.
Sorsan o hiç uyarılacak bir şey yapmıyor. Ben onu uyaracak bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Çünkü ben onu o olduğu için kabullendim. Anladın mı? O olduğu için. Onu ben Mert o. O Mert. Mert bu. Ben onu öyle aldım, kabullendim. O yüzden görmüyorum zaten eksik, hata onda. Varsa bile ki var. Sonradan görüyorum. Tabii ki illaki var.
Ne dedi? Herkes kendi mi?
Bilmiyorum. Dur, toparlanmam lazım.
Görmesin seni. Sil gözyaşlarını, görmesin.
Çok doldum ya. Ağlamayacaktım ama bir anda akıyor.
Bitti mi sohbetiniz?
Evet, geliyoruz şimdi.
Hadi gel.
Görmesin, dur. Kurut kurut çabuk. Makyajım aktı mı?
Hı. Sen makyaj adına havuza girince bile akmıyor kanka onu. Fark ettim. Gel.